Arabanızda bir ön cam çatlak, bir de periyodik bakım önerdim arabanıza. Kaportasında iki parça değişen var. Sol ön çamurluk, sol direksiyon kapısı değişen, sol ön kapı boyalı. Geri kalan yerleri hatasız.
Söylesin abi bir de ne diyor?
Bu kadar.
Hatasız boyasız biliyor kendi aracını abi.
Yok.
Aynen öyle. Hatasız boyasız.
Sol ön çamurluk, sol arka kapı değişen, sol ön kapıda boyalı. İki değişen bir boya.
Ciddi misin abi?
Evet.
Nasıl boyalı?
Basbaya. Niye?
Abi ben ekspertize alırken bile hani ön fullünü
Araba.
Nerede yaptırdın?
yaptırdım. Nerede yaptırdım? Kağıt şeydeydi.
Arabada. Baba 50 bin lira gelsin ha.
Yok ya, öyle bir şey olsa satış olmaz.
Allah Allah.
Daha bakayım.
Bu kadar net. Bu benim mi? Şimdi abi biz hatasız boyasız diye baktık arabaya.
Aynen hatasız demişler.
Hatasız demişler değil mi? Nerede yaptırdım şey?
Yani alırken şeyde Beylikdüzü müydü? Küçükçekmece'de yaptırdım bunu 2 yıl önce.
Tam dedi ve dedi.
Dolandırmışlar seni.
Evet, dolandırmışlar.
Gördün mü? Bak temin konuştuk, az kalsın başına geliyor.
Evet.
Yani
Ne yapacağız?
Şimdi satış iptal olacak.
satışta
Abi bu şekilde 50 lira indiriyorsan abi alayım. Az mı olur 50 bin lira abi?
Yok ya.
50 iyi mi?
Ha, jandarmanın parası vardır.
yok. Yok 750 <laughs> alacağım arabaya iş
Komutan sen
Bence satış iptal
yapmam.
<laughs> satış iptal mi edelim?
edelim, hiç gerek yok. Aynen öyle.
Bu da jandarmalara sürpriz olsun. Araban hatasız.
Aynen öyle.
Ya abi yapma. Ya şundan dolayı ben bir insana mahcup olmaktan dolayı şey yaparım.
Ay, vallahi bak ben de şok oldum.
Kendisine zaten öyle dedim.
Sonra bana dedi ki tamam dedi. <laughs> Makara.